Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tatlı tarifiyle geldim sizlere. Bakın arkadaşlar, görsel olarak, lezzet olarak çok güzel bal kabaklı muhallebi tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz muhallebimin detaylarını kaçırmazsınız. Çok lezzetli olan bu muhallebimin yapımına başlıyorum. Önce yeme-, bir tencere hazırladım. altı yemek kaşığı şekerimi ilave ettim. üç yemek kaşığı unumu koyuyorum. Unumu hafif tepeleme koyuyorum. üç yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. iki, üç. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir paket vanilya karış-, ilave ediyorum arkadaşlar. Hem aroması güzel oluyor, lezzet veriyor. İyice unumun topaklarını şu şekilde hafif, e, şekerimle iyice karıştırıyorum. Malzememi bu şekilde karıştırırsak sütle buluşması daha kolay olur arkadaşlar. bir kilo sütten hazırlıyorum. Sizlerin de kolay ölçebilmesi için bardakla ölçüyorum. üç su bardağı sütümü ilave ettim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra dört su bardağı, beş, altıncı su bardağından bir parmak eksik oluyor arkadaşlar. Bardak ölçüm iki yüz milim. Evinizde ölçüsü, e, olmayanlar için bu şekilde daha pratik olsun diye bardakla ölçüyorum. İyice sütle şekerimi, unumu bu şekilde karıştırıyorum. iki tane yumurta hazırladım. Yumurtanın sarılarını kullanacağım. Yumurtamı şu şekilde ayırıyorum sarısını. Hazırladığım sütümün içine karıştırıyorum. Diğer yumurtamı da aynı şekilde beyazından ayırıyorum. Yumurtalar arkadaşlar muhallebimize hem lezzet veriyor hem de hafif bir renk, e, veriyor. Bu şekilde yumurtaları iyice çırpıyorum. Kremamı ocağıma alıyorum. Karıştır, sürekli karıştırarak bu şekilde pişiriyorum. Sürekli karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar, dibini tutmaması için. Bu şekilde kaynadıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Tereyağımızı koyduk. Şöyle bir karıştırıp eridikten sonra ocaktan alıyorum. Kıvamına bakın arkadaşlar, çok güzel oldu.
Ocaktan aldım. Dolu dolu iki yemek kaşığı labne peyniri koyuyorum. Peynirimi koyduktan sonra arkadaşlar iyice muhallebimle peyniri karıştırıyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yeni videolarım için bildiri zilinizi açmayı unutmayın. Muhallebimi iyice karıştırdım arkadaşlar. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Misafirlerinize, canınızın tatlı istediğinde kısa sürede hazırlanan bu tatlımı umarım beğenir, siz de yaparsınız. Hazırladığım kaselerime şu şekilde tatlımı koyuyorum. Tam doldurmuyorum. Üzerine kabak kremamı koyacağım. O yüzden tam doldurmayalım kaselerimizi. Benim muhallebim altı kase oldu arkadaşlar. Kasenizin büyüklüğüne göre, küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Videomu beğeniyorsanız arkadaşlar bana destek için sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu izleyerek, paylaşarak bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Kabaklarımı hazırlıyorum arkadaşlar. Önceden kabaklarımı üzerine yarım kilo kabağımı yarım bardak su bardağı şekerle birkaç saat beklettikten sonra kısık ateşte iyice yumuşayana kadar pişirdim. Pişen kabaklarımı bu şekilde iyice eziyorum arkadaşlar. Kabağımın şerbetli suyundan üzerine dökerek birkaç kaşık kabağımı yumuşatıyorum. İnce, e, krema haline getiriyorum. İyice şerbetine e, kabağı karıştırıyorum arkadaşlar. Hazırladığım kaselerimin, muhallebilerimin üzerine bu şekilde koyuyorum.
Lezzeti çok güzel oldu arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bakın bu şekilde tatlılarım. Üzerine fıstık dökerek süslüyorum. Siz isterseniz ceviz koyabilirsiniz. Farklı şey, fındık, fıstık hangisi varsa elinizde, hangi imkanınız varsa onunla süsleyebilirsiniz. Bu şekilde kabaklarım çok güzel oldu. Hem lezzeti hem görsel olarak. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir tanesini de arkadaşlar bu şekilde hazırladım. Dilerseniz böyle de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.